Çak bakayım. Abidin. Neyse ya, ben çok acıktım ha. Böyle şimdi altta pide, üstüne o efsane nefis sos. Biraz da etleri böyle ince ince kıyacaksın. O tadı anlayamazsınız. Abidin hadi git, hadi. Okey, ben gidiyorum halledeceğim. Ama sen kredi kartını buranın üstüne bırak. Hadi git. Okey, buraya. Öncelikle geç kaldığım için özür dilerim. Nisan'cığım... Geç kalman sorun değil. Ama ben merak ettim seni. Yok merak etmeyin de... ...ben sadece biraz dinlenmek istiyorum. Yoruldum da... ...biliyorum yemeğe de gidecektik. Başka zaman gideriz. Daha çok zamanımız var. Sen iyi misin? E, i̇yiyim, iyiyim. O zaman ben gideyim. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. Ha Nisan. Ee, bir bakar <laughs> mısın? Ya. <gülüyor> Bana mı aldınız bunları? Ee, burada başkası olmadığına göre ha? <laughs> Bu nasıl? Ya çok tatlı. <laughs> Nisan, ne olduğunu bilmiyorum ama senin biraz tadın kaçmış. Her zaman her şeyi bana anlatabileceğini biliyorsun değil mi? Her zaman yanındayım. Biliyorum. Teşekkür ederim. Eğer böyle mutlu olacaksan ben sana her zaman çiçek alayım. Alım vallahi. <laughs> ee, şey, Yarın birlikte bir şeyler yapalım mı? Ee, tamam o zaman yarın akşam film izliyoruz. Tamam. Vallahi size tatlış kolut madalyası takacağım. Tatlış kolu. <laughs> <laughs> tamam sonra takarsın sen madalyayı o zaman şimdi git yorgun görünüyorsun bir güzeliyor. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.